Ben araştırmacı Ahmet Göçeri. Bugün size Kars İli Tarihçesi hakkında bilgiler sunacağım. Kars adının kaynağı Karsaklardan gelmektedir. Kars, Türkiye'deki en eski Türkçe il adı olma unvanına sahiptir. Milattan önce 5000-4000 HURİLER. Milattan önce 9. yüzyılda URARTULAR. Milattan önce 665 yılında İskitler. Milattan önce 145 yılından itibaren Partlar bölgede egemen olmuşlar ve Karsaklı Beyliğini kurmuşlardır. Karsaklar milattan önce 2. yüzyıldan milattan sonra yüzyıl ortalarına kadar Kars'ta hüküm sürmüşlerdir. 430 yılında Sasanilere geçen bölge, uzun süre Sasani, Bizans ve Araplar arasında savaş alanı olmuştur. 1064 yılında Selçuklular, 1200 yılında Gürcüler, 1239'da Moğollar, 1406'da Karakoyunlular, 1467'de de Akkoyunlular bölgede egemen olmuştur. 1535 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarına katılmıştır. 1853-1856 Osmanlı-Rus Savaşı'nda, Kars'ın Rus ordularına karşı kahramanca savunulması sonucunda kazanılan 1855 Kars Zaferi nedeniyle şehrimize verilen Kars Zafer Madalyası, aynı zamanda Anadolu'da bir şehre verilen ilk gazilik madalyasıdır. 18 Kasım 1877'den 25 Nisan 1918 kadar 40 yıl Rus işgali altında kaldıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katılmıştır. Milli mücadele döneminde, Karslılar önce Milli Şura sonra Cenubi Garbi Kafkas hükümetlerini kurmuşlardır. 30 Ekim 1920'de Kazım Karabekir yönetimindeki Türk ordusu Kars'ı alarak Türk topraklarına katmıştır. Zafer Madalyası 1853-1856 tarihleri arasında Osmanlı ile Rusya arasında yapılan Kırım Savaşı devam ederken Osmanlı İmparatorluğu'nu sıkıştırmak amacıyla 14 Haziran 1855 tarihinde Rus orduları doğu sınırlarımızı aşarak Kars şehrini muhasara etmeye başlamıştır. Müşir Mehmet Vasıf Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu, 135 gün süren Rus kuşatmasına karşı Kars halkı ile birlikte kahramanca bir savunma yaparak 29 Eylül 1855 günü Kars Zaferi'ni kazanmıştır.
Sultan Abdülmecid'in fermanıyla 3 yıl süreyle vergiden muaf tutulan Kars şehrine unvanı verilmiş, Naif Efendi tarafından madalya resimleri, M.R. Robertson tarafından madalya kalıbının hazırlandığı altın, gümüş ve bakırdan Kars Zafer Madalyaları yaptırılmıştır. Kars Zafer Madalyası'nın bir yüzünde Kars Kalesi, diğer yüzünde ise Sultan Abdülmecid Tuğrası bulunmaktadır. Madalyalar, 7 dirhem, 13,4 gram ağırlığında, 3,6 cm çapında altın, 29,7 gram gümüş ve 7 dirhem ağırlığında bakırdan 23,000 adet darp edilerek 1856 yılında Kars Zaferi'ni kazanan askerlerimize ve şehit asker ailelerine dağıtılmıştır. Günümüzde İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde Kars iline ait Kars Zaferi madalyaları bu müzede bulunmaktadır. Kars'ın Rus ordularına karşı kahramanca savunulması sonucunda kazanılan 1855 Kars Zaferi nedeniyle şehrimize verilen Kars Zafer Madalyası, aynı zamanda Anadolu'da bir şehre verilen ilk gazilik madalyasıdır. 5 Eylül 2022. Araştırmacı Ahmet Göçeri.
Ben araştırmacı Ahmet Göçeri. Bugün size Kars ilinde bulunan Ulu Cami tarihçesi hakkında bilgiler sunacağım. Kars Ulu Camii, Türkiye'nin Kars ilinde, Kaleiçi mahallesinde yer alan bir camidir. Sultan İbrahim döneminde Kars Beylerbeyi olan Dilaver Paşa tarafından 1643 yılında yaptırılmıştır. Cami 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Kars'ın Rus işgalinde kaldığı yıllarda yakılarak tahrip edilmiştir. Dünya Savaşı sırasında hasar gören yapı savaşın ardından gerçekleşen depremlerle tahrip olmuştur. 1997 yılında özgünlüğünün ortadan kalkmasına neden olan bir restorasyon geçirmiştir. Ermeniler Kars'ta, 1915 yılında Ulu Cami'ye, anlaşma yapacağız, diyerek toplayarak diri diri yaktığı Türklerin kan ve yağlarının izleri halen cami duvarlarında duruyor. Kars Kaleiçi mahallesinde bulunan ve 17. yüzyılda Osmanlı Padişahı Sultan İbrahim döneminde yaptırılan Ulu Cami, Ermeni mezaliminin canlı izlerini günümüze taşıyor. Cami, 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Kars'ın Rus işgalinde kaldığı yıllarda şehrin ileri gelenlerinden 285 kişiyi, bazı kaynaklar ise 286 kişiyi anlaşma yapacağız vaadiyle kandırıp yakılarak tahrip edildi ve kullanılamaz hale getirildi. Diri diri yakılan insanların duvarlara sıçrayan kan ve yağlarının izi ise halen korunuyor. Yakılan insanların kan ve yağ izlerinin bulunduğu duvarın orijinal iki taşı çerçeve içinde tutuluyor. 4 Eylül 2022 Pazar. Araştırmacı Ahmet Göçeri.